Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz. Fortnite'teyiz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Discord'a bayağı katılan olmuş. Açıklama kısmından Discord'a katılmayı unutmayın arkadaşlar. Kayıt ol bölümünden isminizi, yaşınızı yazıyorsunuz ve sizi kaydediyoruz. Çünkü turnuvalara başlıyoruz Cuma günü. Let's go. Biz de biraz elimizi açalım. Belki turnuvada ben kazanırım.
Aynen.
Kanka buraya adam atladı. Önden atladı. Atlama oraya.
Aynen.
Adam aldı. Şansını yolunu gör. Dur geldim. Hadi abi. Full tryhard. Bowling fall oynuyoruz arkadaşlar. Bak çok oyun oynayasım var lütfen.
Ben vurdum bir kişi burada.
Benim durum iyi yani şu anda.
Yani.
Bana fazladan pompalı da var.
Bir zırh çıksa.
Adam bende.
Bende de var.
Tamam.
Bot mu bu? Bir cisim yaklaşıyor efendim. Öldü birisi.
Destek vermemi ister misin abi sana?
Yok yok gerek yok kral.
Falan var.
Ben direkt şey atıyorum. Trambolin.
Tamam abi.
Direkt size geliyorum. Ultra trambolin atılıyormuş burada da artık.
Tamam.
Geldim. O şeyi alırım son geceler. Pompalıyı. Ayberk'te adam var, bilgin olsun.
Benim binada biri var bu arada.
Gördü beni, kitlemiyor abi. Gördüm birini.
Vay anasını, bir girdim adam önüme çıktı. Geldim.
Geliyorum size doğru.
Trambolin attı buraya. Pompalı yukarıda mıydı Yusuf?
Evet.
Tamam. Dikkatli oynuyoruz arkadaşlar. Gençler izleyin şimdi bak.
Hı.
Fortnite oynarken ne yapıyorsunuz abi? Hızlı, seri, dinamik.
Gel abi, pompalı burada.
Hızlı, seri, dinamik bak unutma.
Abi Fortnite oynamayı özlemişim ya.
Ben de çok özledim. Ben bayağıdır oynamıyorum oğlum. Bakma 20-25 gündür arası.
Benim kurs da bitti, çok rahatım şu an.
Çok güzel. Burada burada burada. Ölüyor. Oo.
Abi ama geliyorum sana.
Neredesin?
Canıma bak, canıma bak. Hala dalıyor.
Biri
Gördüm sana dalanı şurada.
Tamam abi, tamam, canım iyi.
Onun kafasına iniyorum ben.
Öldüm. Lan oğlum
Neyse.
sana dalan öldü.
altımdaymış ya.
Geldim geldim geldim. Yanındayım abi.
Öldüm abi. Öldüm abi. Hocam mamut var onda, alsana. Mamut var. Süpersin.
Buraya in abi direkt. Loot'un senin burada.
Kral direkt yürüyorum. Herkesi yapıştır abi.
Gel abi. Tamam.
Tamam geldim geldim.
Ellemedim Mahmut'u.
Bizim adam ölüyor.
Boş ver abi onu.
Vurdu birini, vurdu birini. Geldim reis.
Abi üstüne lan.
Beni adamın oraya attı ya.
Üstünde mi? Geldim.
Size doğru geliyorum. Şu adama söyleyin come on day evler yapsın ya.
Ben de adam.
Ben direkt geldim. Direkt gittim adama.
Atladı. Yusuf.
Nereye atladı lan? Abi sen loot'unu al.
Bende hiç not yok. Ben öleceğim büyük ihtimal.
Bak burada senin loot.
Tamam.
Slurp mlurp var bak gel.
Kanka.
Sis attım.
İyi yaptın.
Bir daha sis attım.
İyi oldu sizler.
Kanka benim loot nerede?
Neredesin Yusuf? Aynı yerinde abi.
Abi orada bak Mamut'u işaretledim ya orada.
Vallahi bulamadım ben. Adam vuralım ya, boş ver beni.
Öldüğün yerde abi. Yusuf.
Abi o zaman ben alıyorum, almayacaksın o Mamut'u.
Adam adam arkana bak.
Öldü.
Öyle bu.
Bir tane daha. Ölüyorum. Gel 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 gel.
Geliyorum.
Beyaz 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 beyaz.
Nerede? Dur bitirmesin.
Beyaz önünde. Tamam sıkıntı yok. Beni boş ver. Adam beyaz.
Öldü birden fazla, birden fazla Yusuf 4 kişi.
Bir can, bir can, bu da bir can. Öldüm ben, öldüm.
Öldü öldü.
Ya bizim adam nerede ya?
Oha.
Ya şu sesli sohbet açıp şuna bağırsana ya.
Çok iyi kaçtım.
Ayberk bana gelsene.
Geleceğim. Neredesin?
Ama adam rushlıyor sana.
Safe'te misin?
Sana adam geldi.
5 saniye.
Bana inebiliyorsan bayağı iyi olur aslında.
Kaçtım. Sana inemiyorum ama. Alana indim Yusuf.
Nereye atlayacak? Geldim ben de geldim. Yusuf ben seni kaldıracağım da.
Beni kaldırsana abi.
Bizim adama girdi. Ya böyle kutuna girerim. Öldürdüm bir. Hocam Zero to Hero yaptım.
Ayberk bana gel la.
20 canla <laughs> can çekişiyorum.
Zero to Hero. Birini daha vurduk biz burada. İki kişi indirdik biz bu adamla.
Biri rushlıyor size. Size biri rushlıyor.
Tamam reis.
Ayberk seni bekliyorum ha hala.
Geliyorum sana.
Öldürdüm. Biri dead.
Met var mı?
Yok. Bir tane şeyim var.
Tamam otomata geçiyorum.
Mamut geldi bana.
Tamam otomatik otomatik otomatik.
Mamut'u aldım. Beyler ben çok iyiyim şu an.
Tamam abi nice.
Adam bana rushlıyor.
Yusuf.
Ayberk otomatta adam var, gelebiliyor musun?
Altımda adam var.
Geliyorum. Yusuf adamlar fazla.
Bana adam geliyor.
Bir kişi oğlum.
Bizim adama dalıyorlar. Gelebiliyor musunuz?
Adam sıkıyor. Adam bana.
Abi sen oradan çık, bence bize doğru gel.
Otomatik salla adam.
Geldim.
Burak oğlum ya da vurma, canım az.
Geldim reis. Adam nerede?
Can al can al.
Adam nerede? Çocuklar adam nerede?
Vurduk abi. Kaçtı yani daha doğrusu.
Tamam. Sanki biri daha var.
Fullenelim abi.
Küçük mini zırhım var.
Var mı fazla?
Ne var mı? Ne mi?
Yok herhalde.
Alan geldi. Alan geldi.
Neyse bunu bas.
Evet.
Çıkalım.
Karem var, zıplatan karem var, gelin.
Tamam.
Açın kırın orayı.
At.
Tamam. Double abi. Double uçtuk. Gel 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 gel.
Aynen.
Alan uzak. Alan uzak. Alan uzak. Devam. Devam. Sağda adam var. Sağda adam var. Vurduk. Gel abi. Gel abi. Vurduk abi.
Sağda. Nerede abi? Gördüm. Bir can. 90 100 120 vurdum.
120 vurduysan dal.
Daldım abi. Ama alan da geliyor.
Gelsin abi. Gelsin olacak.
Tamam zıplatan zıplama aldın sen.
Zıplatanım var.
Yusuf alttan sıkıyor. Göremiyorum. Kaçtı.
Bir can, bir can o, bir can.
Vay şerefsiz.
Kaçtı. Bir yere zıplatan attı.
Gelin.
Geliyorum. Yusuf buz.
Zıplatan attım.
Yusuf.
Zıplatan attım.
Oğlum
Bizim adam patates
Geliyorum.
neyse gel gel.
tarlasına döndü. Gel abi gel abi gel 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 gel.
Tamam sonra.
Bak burada sandıklar var. Gel bir bakalım şunlara. Zırhmır bir şey çıksın.
Zon dışı gelecekler bu arada.
Gel abi.
Aynen.
Ben bu ilk yapacağım.
Yani zon dışı bayağı kişi geliyor.
Dedim az kaldı.
Mamut var, mamut var. Son dışı vurduk, son dışını vurduk.
Yusuf al Yusuf.
Gel abi.
Geldi sağındalar.
Yusuf'a gidelim, Yusuf'a.
Evet.
Giderim abi.
Alan dışı adam kaynıyor. Alan dışı adam kaynıyor.
Alacaksın mı abi bunu?
Dur. Lan ben vurdum, adam vurdu beni.
Senin şey ya.
Geldim.
27 47 vurdum birisine. Fena az birisine.
Hala adam var alan dışı.
Alan dışı full fight var.
Aldım bunu. Tamam. Drop'a gidiyorum.
Build var mı Yusuf fazladan?
Drop'a gidiyorum.
Bu bilmiyorum Ayberk, ben alan dışı gidiyorum fight'a.
Drop geldi reis. Drop geldi reis. Sağımızda adam kaynıyor.
Tamam abi drop'u al. Tamam dikkat edelim sağa.
Bize gelseydin lan Yusuf.
Abi ben free kill kasıyorum.
Tamam, free kill kat. Ay bay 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 bay.
Abi. Gördüm.
Sakin. Biraz daha sakin abi. Gel.
Tamam. Şuraya da dikkat abi. Şurada da adam var. Sıkıyor.
Sıksın. Gel bana. Gel şu eve, gel şu eve. Aa, 25 ekip hayatta.
Biliyorum abi.
Güzel, 17 killimiz var.
Aynen.
Ben iyi ki gelmişim lan buna. Baya güzel loot varmış bak. O yüzden alan
Gel abi.
Güzel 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 güzel.
dışı oynuyorum.
Can zıkkımı çıktı abi. Atıyorum.
At.
Canınız olsun.
Tamam. Fullendik. Gel benimle adam vuralım. Bize adam mı geliyor?
Evet. Tamam.
Bizim adam geldi.
Tamam abi.
Gel abi. Şuraya çıkalım gel. Alan orası olacak.
Geliyorum abi.
O can şeyinden var mı daha? Ben de geldim de.
Yok. Çok valla.
Gelin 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 gelin.
Geliyorum abi arkandayım.
Bir sürü adam var. Gel kill alalım gel. Açı aldım buradan.
Sen mi attın bunu?
Vantuz buldum.
Nasıl abi?
Bir vantuz daha var.
Can var mı?
Trambolin var, bir takımın üstüne atlayacağız gel.
Tamam.
Gel atlıyorum. Gel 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 şuraya gel şuraya gel.
Atla abi.
Third party.
Dört partiye mi?
Ezik gibiler gel hocam. Atladım bak.
Geldim. Sen de abi o. Biri de burada.
Nice.
Ben Scar oynamayacağım. Biri alsın Scar'ı.
Beyaz bir can.
Tamam.
Nice.
200 IQ. Gel kankam.
Scar'ı alsanıza. Scar'ı alsanıza.
Tamam reis. Scar alırız.
Bir can. Al abi sen al.
Tamam. Gel kankam at onunla.
Vantuz'u da almıyorum ben. Ya da alayım ya.
Al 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 al.
Vantuz var, vantuz var. 9 9.
Bu dörtlü alacak varsa alsın.
9'u var, 9'u var. 9'lu vantuz var ya.
Gelin benimle.
Yok ben dörtlü zıplatan attım. Onlu vantuz var bende.
Hocam oynadın mı benimle? Benimle oynadın mı? Ona göre giriyorum.
Sen neredesin abi?
Geliyorum abi.
Geliyorum.
Gel bak bak adam kaynıyor burası bak. Geldim önümde.
Oynadım seninle, tamam oynadım seninle.
Lan bize geldi.
Benden.
Bir can, bir can. Dead.
Nice.
O onluk vantuzu var, alın onu.
Hocam alan dışına gitti. Ben bunu vuracağım abi. Ayar oldum ben bu adama.
Geliyorum abi, bekliyoruz. Abi arkan, abi arkan. Arkan. Önün yani.
Nice.
Nice. Alan dışında senin adamın geliyor abi. Alan dışında şu an.
Tamam. Vursana benim adama.
Bir can 30. Beyaz 30.
90.
O da beyaz.
Tamam çık abi. Çık abi, alan geldi çık.
Alan dışındaki öldü. Team wipe.
Tamam. Team Wiped man.
Bir can, bir can şurası, gelin basın.
Geldim reis. Adam adam bende bende bende. Şurada.
Geliyorum. Arkanızdan adam geliyor abi. Arkanızdan adam.
Mamut var, isteyen var mı?
Gelsin sabaha kadar.
Beyaz o adam.
Trambolini kır. Tramboline koşacak.
Build'i yok, build'i Yok. Galiba.
<laughs> Adam neye uğradığını şaşırdı.
Beyaz. Beyaz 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 bir canavar.
İyi, bizim adam bizle oynuyor lan.
Heh.
Gitti adam, bizim adam puşluyor.
Gelebiliyor musun abi bize doğru? Alan dışısın.
Ha, gelirim. Gelirim gelirim. Tamam geliyorum, bas abi.
Tamam.
Yukarı çıkalım mı? Şu yukarı çıkalım mı?
Yusuf adam. 115 beyaz. Yusuf. Kulübe altı. Kulübe altına bak Yusuf.
Nere lan nere?
Kulübe altı.
Kulübe altına gidiyorum.
115 beyaz.
Yusuf basıyorum.
Basıyorum ben de. İki kişiler ona göre.
İki kişiler dikkat edin aynen.
Ya olsana yazar kanka.
Diğerine de vurdum. Diğerine de 60 vurdum. Üçler, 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 üçler.
Alttalar altta 3 3 3 3. Miku'ya bayağı vurdum.
İkinci naz.
Öldü. One down. Two.
Abi arkanız çıktı, arkanız çıktı, arkanız çıktı.
Full dead, full dead.
Nice.
Alan dışı biri geliyor, alan dışı biri geliyor. Öldü o da.
Nerede alan dışı?
O da öldü.
Nice.
Nice bro. Oğlum var ya tak tak ya. Valla oyunun en iyi silahı ya. Çatır çutur vuruyorum. Gel reis.
Yeni yavaş doğru abi.
Oo, yukarısı adam kayıyor.
AWP.
Tamam tamam.
Siz mi sıktınız?
Bayağı ikili yaptık ha hepimiz.
Adam orada. Bas. Bas ona doğru. Mumut itemimiz yok kankam.
Gördüm. AP, AP bakıyor.
İşaret at.
Yukarısı.
Mumut itemi yok ya. Hadi çık oğlum.
Alan iyi evlere kapanmış lan.
Vantuz vermiyor. Adam bana da bak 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 bak.
Ben yanlışlıkla adamları uçtum ya.
Adamlar sıkıntı. Vursana şunu.
Kaçtı birisi.
Bunlar kaçtı lan.
Aynen kaçtılar.
30 kill yapmışız
Zona gidiyor
Daha iyi ya boş
kankam.
zona.
kaçtı.
Bunlar şey zona oyuncusu.
Süpersin, gir abi. Sarıyor değil mi? <laughs> Bas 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 bas.
Aynen.
Baba son oyuncusunu yemişim.
Şurada adam. Kafa gösterirse vuracağım.
Tamam reis. Tamam reisim.
Göstermiyor.
Ben gideyim hayal alayım mı? Bak ben alıyorum, gelin oyalayacağım.
Gel.
Abi hayal hayal. Biz gelemiyoruz şu an.
Geliyorum arkanı.
Şurada bir adam var lan Ayberk.
Nerede abi?
Gelsene gel vuralım şunu, vantuzunu çalalım. Tek kişi.
Geliyorum.
Çabuk.
Bende galiba.
Yok sen değil.
Bende adam var. Düştü. Vurdum abi bunu. Mamut var abi oynayacaksan.
Bu adam nereye gitti ya? Ha buydu lan benim dediğim.
Vurdum vurdum o. Abi mamut yok ama bunun.
Bak burada adamlar ha.
Mamut istiyor musun abi?
Mamut var var. Gel gel şeye gitmemiz lazım.
Var mı? Tamam.
Yusuf'a gitmezsek win alamayız gel.
Aynen. Adam var. Bir tane daha adam var. Dur.
Bak sen Yusuf'a gel kankam.
Geliyorum.
Geldim Yusuf.
Bağladım ben oraya.
Tamam gel. Bağla bağla. Temeli sağlama alalım arkadaşlar. Yapıştır. Atış serbest.
Bunlar fight atıyor lan. Dalsak mı acaba?
Atış serbest.
Tamam uzaktan dalalım.
Abi atış serbest.
Uzaktan oynayalım.
İstediğini yap.
80, 80, 3, 8, 80. 79.
80.
Nice. Dur sıkar yer onu, sıkar yer.
Bir daha beyaz. Beyaz adam. O da 80.
Crack.
Helal. Canlandırma değil. Aa alan onlara verdi.
Havadakini oynayacağım.
Neyse
Havadaki öldü.
Bir can.
planör var bende.
Öldü adam.
Helal.
Birisini vurdum.
Vurdum da. Yürüyün. Yürü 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 yürü. <laughs> Skybase yapıyoruz kanka.
Can basması var iyiydi ya.
Siz bağlayın bağlayın siz.
Ay kalalım bence. Girmeyelim alana.
Reis geldin de çok adam var, dikkatli oyna. Bana dalıyor.
Dead.
Temelden yıkıyor.
Geldim reis. Yanındayım.
Bende adam.
Benim umut bitti bu arada. Dead.
Nice. Gördün mü vur. Adam bende, adam bende, adam bende. Öldü.
Acımayın acımayın acımayın.
Dead.
Adam.
O da dead olacak şimdi.
Adam Yusuf'a indi. Yusuf. Yusuf.
Crack.
Tamam bende o.
Lan altımı kırdı. Dead.
Önünde. Nice.
Nice.
Son bir gel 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 gel. 33 hit. İzle şimdi no scope. Uf.
Abi altın.
Hayvan no scope attım adama.
Nice.
Mamutla.
<laughs>
<laughs> Çok sardı, çaktırmayın arkadaşlar. Arkadaşlar işte bu. Win'e win. Dişe diş, kana kan. Hadi bakalım. Arkadaşlar çok sardı Fortnite. Ciddi anlamda çok sardı. Mağazada desteklemeyi unutmayın. Arkadaşlar mağazada destekliyorsunuz abi. Bir şey mi aldın? Geliyorsun mağazaya buradan. Mağazaya tıklıyorsun. UGC 90 yazıyorsun kardeşim benim. Bak efsane kostümler gelmiş. Kostümleri kaçırmıyorsun ve bizi desteklemiş oluyorsun. Abone olmayı, beğeni atmayı, yorum yapmayı unutma kardeşim. Allah'a emanet.